Boyun eğmeyi karakter sanan bir toplumda dik durmak en büyük yalnızlıktır. Çünkü insanlar kalabalıklarla güç bulur ve ne yazık ki o kalabalıklar çoğu zaman yanlışta birleşir. Doğruyu söyleyen, vicdanıyla hareket eden, eğilmeyen, ilk taşlanan olur. Toplumun büyük kısmı itaat etmeyi öğrenmiştir. Sorgulamadan kabullenir, haksızlığa göz yumar, sessizliği erdem, korkuyu akıl zanneder. Oysa asıl cesaret herkes susarken konuşmaktır. Herkes eğilirken dimdik durmaktır. Ve işte o zaman özgür olan ya deli sanılır ya da hain ilan edilir. Çünkü çoğu insan zincirlerine aşık yaşar. Düşünmekten yorulmuş, hissetmekten kaçmış, sadece uyum sağlamak adına benliğini feda etmiştir. Ama sen, sen sırf yalnız kalacaksın diye doğruluktan vazgeçme. Bir gün o kalabalığın içinde gizlenmiş bir vicdan senin duruşunda kendini bulacak ve bil ki bazı yalnızlıklar bir duruştur, bazı suskunluklar çığlıktır, bazı insanlar sadece yürür ama bazıları toplumu taşıyacak kadar güçlü adımlar atar. Sen eğilme. Doğruysan, yalnız da olsan yolun kutsaldır.